Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft çekiyoruz. Yanımda abim de var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed'le Minecraft yarışması yapacağız. Bir Muhammed ev yapacak, bir de ben ev yapacağım. Tam otuz dakika süre vereceğiz. Kim siz puan vereceksiniz, sonra kazanını sizlerle belirleyeceğiz. Ve başlıyoruz.
Hemen şimdi giriyorum.
Şimdi yeni bir dünya oluştur, yaratıcılık.
Tamam. Ben girdim. Nerede doğdum?
Tamam.
Nerede yaşıyorum? Şöyle bakalım etrafa.
İstediğin bir yere bul.
Tam burası.
Tamam. Şimdi sana otuz dakika süre vereceğiz.
Önce bloklarımızı seçelim öyle.
Ha tamam hadi. Bir seçelim. Söylüyorum.
Ne seçsem ki?
Bak otuz dakikada söyleyeyim.
Tamam.
Fazla süre yok. Telefondan tutacağım.
Bu kadar yapacağım. Hmm, başka ne alabilirim? Tamam yeter. Ya da dur altında.
Oo, altın diyor Muhammed. Ben balta kullanacağım. Yaratıcılık baltası.
Yok o abim o normal balta.
Tamam tamam evet. Şimdi Muhammed. Bak bir dakika bekle.
Oyna. Oyna.
Muhammed buraya gel. Ya yanlışlıkla çıktı.
Arkadaşlar çıktı pardon.
Çok özür dileriz arkadaşlar. Muhammed gel. Muhammed buraya gel. Sen arkadaşlara tut. Ben ya tut dediğim yani beklet. Ben geliyorum.
Abi. Çıkar şuradan.
Merhaba arkadaşlar, geldim ben.
Niye merhaba diyorsun? Heh. Gel.
En baştaki mi?
Gel tut. En baştakine bas.
Basayım emin misin?
Bas. O zaten benim.
Burada değil mi?
Evet.
Merhabaymış.
Tut.
Merhaba arkadaşlar. Dur bir dakika.
Ne yapıyorsun? Babanın telefonunu niye getirdin?
Alarm tut, şey tutacağız. Bak. Bak başlatacağım. Bekle.
Dur tut.
Tam tutayım. Dur.
Dur. Sen tut. Ben sana tam basıyorum.
Bak kötülük yapmak yok. Ha, benim yanıma getir.
Basıyorum abi.
Hadi basma. Basma.
Şuraya.
Sen git sen git. Tamam hadi git ya.
Bastım.
Başladı. Bak otuz dakika sürem var. Ben burada otuz dakika tutacağım. Oo, Muhammed büyük bir ev yapacak galiba. Arkadaşlar ben villa bir ev düşünüyorum. Yetiştirebilirsem.
Arkadaşlar ekran biraz şey fark ediyorsunuz ama maalesef bu size yalan söylemeyeyim. Tablet televizyona bağladık. Orada Muhammed oradan oynuyor. Ben şu an çekiyorum. Yalan söylemeyeyim yani. Muhammed büyük bir ev yapacaksın galiba.
Abi içili yapmak zorunda mıyız?
Ee, yok içi yok. Ya istersen yap. Ya otuz dakikada yapabiliyorsan yap.
Yok yapamam.
Ben aklımda çok güzel şeyler var. Ben tuvalet bile yapacağım. Sen ne diyorsun?
Arkadaşlar size şimdi güzel bir şey göstereyim.
Lan ben tam blok. Uy.
Arkadaşlar şimdi bir tane bir dakika. Süreyi durdursana bir şey göstereceğim.
Bir dakika dur durduruyorum. Durdurdum.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Lan almak yok. Alma alıyorsan da devam edeceksin. Neyse tamam.
Dur. Nerede bu? Nerede bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bana bakın. Dur. Ben niye yokum?
Görmezlik iksiri yaptım ben ama. Eline iksir var ha. Görüyorlar seni.
Şimdi arkadaşlar abi süreyi başlatabilirsin.
Dur üç, iki, bir başladı. Ama şu an bir dakika, bir buçuk dakika olmuş.
Oho ben ne yapayım ya?
Ama video beş dakika. Niye acaba? Dın dın dın. Ama bu ne?
Ha? Arkadaşlar yanlış. Yanlış.
Oğlum bu, sen bu sırayla imkansız yapman ya.
Dur.
Keşke on beş dakika verseydi, çok fazla sanki.
Doğru yapmışım.
Allah belanı vermeyin.
Biraz şurayı
Mehmet bana bir yastık ver.
ne?
Yastık ver. Dur dur duracağım süreni bekle. Durdurdum süreni, bana yastık ver.
Zaten ben de burayı yapıyorum.
Lan yastık ver. Süreni doldur. Başlat.
Hayır ya toprakları kırıyordum ben.
Hayır o da bir süre. Başla. Ya, ya kırma ver.
Yastık
Aa kafam.
<laughs> Kimin kafasına geldi.
Başlat dediğimde başlatıyoruz. E başlatıyorum bir. Lan önceden başlat şerefsiz.
Muhammed.
Hı.
Ben buraya da daha kapak yapacağım, kapak.
Ne kapalı?
Hani videolardan önce olur ya kapak.
Ne alaka?
Hmm, iyi olur ha. Hmm. Brawl Stars. Partiler tuttu partiler dedi uttu di di partiler. Pum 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 çıktı pum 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 çıktı pum. Pum pum. Şarkım çok güzel değil mi?
Bum.
Ahmet ne yapıyorsun oğlum sen?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Bum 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 mastiki.
Ki. Ayıp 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 bir şarkı, biz ayıplarla şarkılarla şey yapmayız.
Bum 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 mastiki.
Renkler zengin. Oğlum kalp yaptın lan. İzleyiciler mi? Muhammed seni bekliyoruz burada. Muhammed dört dakika oldu.
Abi şey yerleri yapabilir miyiz? Yerleri yapmak zorunda mıyız?
Yapacaksın.
Tamam.
Oğlum ben otuz dakikada ne yaparım be?
Ben
Ben halı bile.
bunu da altın blok yapacağım.
Oo, ben halı bile yapardım oğlum.
Onu zaten yapacağım. Ama sarı.
Oğlum bu nasıl altın blok? Bu nasıl Minecraft? Maalesef arkadaşlar bu Minecraft'ta yapabiliyoruz. Paramız yetmiyor. Yeni oyuna geldik. Çünkü ilk kez bir YouTube kanalı açtım. Lütfen abone olun.
Arkadaşlar bir de babam Minecraft oynamamıza kızıyor.
Like atmayı unutmayın. Ben yeni başladım. Like atın. Lütfen. Sizin için bu videoları çekiyoruz. Lütfen. Bizi kırmayın.
Arkadaşlar bu arada sizin için de bir şey yapacağım.
Ne yapacağız?
İnşallah abone olursunuz.
Arkadaşlar bu kanalı Muhammed'le beraber açtık. Lütfen desteklemeyi unutmayın. Arkadaşlarımız varsa söyleyin arkadaşlarınıza. Onlar da bir abone olsun. Bir like atsın. Başka istediğiniz bir şey yok. Tık tık bitti. Lütfen. Beni, bizi kırmayın. Kardeşim yedi yaşında. Ben on, on bir yaşındayım. Lütfen.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurmak zorundayız. Bak durdur.
Niye?
Durdur.
Niye?
Durdur.
Arkadaşlar hemen gel- gidip geliyoruz.